Arkadaşlar koşun, ders başlıyor. Geçin geçin, herkes yerlerine otursun. Öğretmen gelir birazdan.
Ulan ya ne ara ilkokula geldik biz?
Ben de bari burada oturayım, burası güzel.
İlkokul bebeleri dikkat! Beni tanımayanlar için ben Profesör Doktor Baldi.
Tanıyoruz öğretmenim, tanıyoruz, isminizi duyduk.
Öğretmenim girebilir miyim?
Sen de kimsin goril?
Öğretmenim annem okula gelmemi söyledi. Ben de geldim.
Tamam tamam susun. Şimdi dersimize başlıyoruz. İlk dersimiz uzun eşek nedir?
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Üçe kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum. bir, iki, üç. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim. Öğretmenim eşeğin uzun halidir.
Hayır, başka cevap olan?
Öğretmenim oyun olan uzun eşekten bahsediyorsunuz, birbirimizin sırtına atlıyoruz.
Bravo Sonic, bildin, çık tahtaya. Çık hadi evladım, çık.
Aa yaşasın, ödül alacağım herhalde.
Geç şöyle geç, tahtanın başında bekle, git geriye, evet.
Tamam öğretmenim, bekliyorum.
Öğretmenim ödül mü vereceksiniz?
Evet çocuklar, ödül vereceğim. Başka ödül isteyen var mı?
Öğretmenim ben istiyorum.
Ben de istiyorum öğretmenim, ben de istiyorum.
Ben istemiyorum ya, bu bacının ne yapacağı belli olmaz şimdi.
Tinky Winky ödülün ne demek olduğunu bilmiyor, yoksa isterdi.
Tamam Arda Rüzgar, gelin bakalım size, gelin ödül avcıları sizi.
Aa yaşasın, biz de ödül alacağız.
Vay be, hiçbir şey yapmadan ödül alacağız.
Durun durun, şimdi Sonic'in bacaklarının arasına kafanızı sokun çabuk.
Ama neden ki öğretmenim, böyle mi yapacağız?
Evet evet öyle Rüzgar, sen de çabuk, işte böyle.
Öğretmenim böyle ödül mü olur, ne yapıyoruz biz?
Bekleyin çocuklar, bekleyin. Birazdan ödülünüzü alacaksınız.
Bu nasıl ödül ya, hiçbir şey anlamadım ben.
Bebek Tepegöz, sen de ödül ister misin yavrucuğum?
Yok öğretmenim, teşekkür ederim, zahmet etmeyin. Benim evde ödüllerim var zaten, hiç gerek yok.
Yok yok, ne zahmet evladım, gel gel ödülünü al hadi gel.
E madem o kadar ısrar ettiniz, alacağız artık.
Hadi evladım hadi, sen de katıl onlara, aferin. İşte böyle çok güzel büyük ödül sizi bekliyor.
Öğretmenim boynum kırılacak, verecekseniz verin şu ödülü artık ya.
Ya Rüzgar biraz geri çekil ya, sırtımı arttın.
Oğlum benim de boynum kırıldı, bir şey diyor muyum?
Tinky Winky, benim goril yavrucuğum, nasılsın?
Tinky Winky iyi. Sen nasılsınız öğretmenim?
İyiyim evladım, şimdi iyi dinle beni. O gün bugün Tinky Winky.
Hangi gün bugün öğretmenim?
O gün bugün işte yavrucuğum. Hadi yavrucuğum, sen de arkadaşlarına katıl.
Benim ne yapmam gerekiyor öğretmenim? Ben hiçbir şey anlamadım.
Koşarak arkadaşlarının üstüne atlayacaksın evladım.
Hı? Hayır hayır, gelme gelme.
Tabii ki de öğretmenim, bunu yapabilirim.
Sonic ne oluyor ya, orada hiçbir şey göremiyoruz.
Arkadaşlar canını seven kaçsın.
Tinky Winky geliyor.
Hayır kaçın.
Öğretmenim yıkıldılar, ben kazandım.
Aa, sırtım. Ulan hani ödül alacaktık ya, böyle ödül mü olur.
Aa sırtım.
Çocuklar iyi misiniz ilkokul bebeleri? Bravo, sınavı geçtiniz. Yürüyün ortaokula.
Vay be, ortaokula geçtik. İlkokul ne kadar zordu ya öyle.
Tinky Winky sağ olsun sırtımızı kırdı.
Ama Tinky Winky bir şey yapmadı. Tinky Winky arkadaşlarıyla oyun oynadı.
Sonic kravatın güzelmiş ama dersimiz beden, neden öyle giyindin ki?
Ne beden mi? Of ya, unutmuşum.
Bir şey olmaz Sonic ya. Ben beden dersine de normal derslere de hep bu kıyafetlerle geliyorum. Şuna bak, doğduğumdan beri bu kıyafetler. Hiç gerek yok para harcamaya.
Çocuklar ne yapıyorsunuz orada? Sabahtan beri sizi sınıfta bekliyorum.
Öğretmenim dersimiz beden eğitimi.
Evet öğretmenim, bahçede yapmayacak mıyız dersi?
Ne? Beden dersi mi? Unutmuşum. Tamam, bahçede işliyoruz. Şimdi sizin bedenlerinizi eğiteceğim. Gelin hadi gelin, takip edin beni.
Öğretmenim nereye gidiyoruz?
Gelin hadi gelin, soru sormayın, geçin şuraya, dizilin çabuk. Sonic, o gözlüğünü kravatını çıkart. Beden dersine böyle mi gelinir?
Özür dilerim öğretmenim, dersimizin beden olduğunu bilmiyordum.
Bileceksin, ilkokula mı gidiyorsun, ortaokula gidiyorsun eşek.
Öğretmenim bu arkadaki parkur ne, onu mu yapacağız?
Evet, bebek tepe göz harici herkes yapacak.
Öğretmenim ben neden yapamıyorum ya?
Sen spor parasını vermedin evladım, spor parasını verenler yapıyor.
Ulan keşke biz de vermeseydik, şu parkura bak, nasıl yapacağız bunu?
Sonic geç bakalım şöyle hadi. Aferin, çıkartmışsın gözlüklerini. Başla hadi, eğit bedenini.
Geliyorum geliyorum, çok güzel parkur. Anneciğim çok yüksek. Öğretmenim oluyor mu? Of, su çok soğukmuş. Evet, burada şınav çekeceğiz. Oldu. Şimdi buradan atlayacağım. Ortaokul beden eğitimi ne zormuş ya.
Hızlısın, bravo Sonico, geç yerine. Şimdi sırada kim var?
Öğretmenim yapmasak olur mu?
Evet bayağı zor çünkü.
Bu parkuru yapmayanlar liseyi asla geçemez. Geçirmem.
Of ya tamam ben yapıyorum.
Başla hadi başla.
Liseye geçmek için bu parkuru geçmek zorundayım. Anneciğim çok yüksek. Anneciğim. Oh be neyse bitti, çok az kaldı. Evet burada şınav çekeceğim. Bir, iki, üç. Tamam. Neredeyse bitti parkur, o kadar da zor değilmiş ya.
Koş Arda koş, sen de Sonico gibi liseli olacaksın, gel.
Yaşasın be, başardım.
Evet, ortaokullar sıra Meltem'de, geç Meltem.
He, öğretmenim benim adım Meltem mi?
Meltem tabii, Meltem de bir rüzgar çeşidi.
Benim adım Rüzgar, ben ne Meltem'i, başlıyorum ben.
Koş Meltem koş hadi koş.
Ya adama bak, bana Meltem diyor he anneciğim. He, zıplayamadım ya, bir daha zıplıyorum. Lan burası da çok yüksekmiş be, bu ne böyle? Şimdi şınav çekeceğim herhalde. Bir, iki, üç. Bitirelim de kurtulalım şu ortaokuldan artık ya, yeter.
Koş Meltem koş.
Oh be bitirdim. Ben Meltem değilim, hem Rüzgar'ım ben.
Biri şu Meltem'i sustursun. Tinky Winky evladım sıra sende. Tinky sıra sende yavrucuğum. üç, iki, bir demeden başladı.
Oh, parkur çok güzel. Öğretmenim güzel yapıyor muyum? Oh, su çok soğuk. Burada şınav mı çekecektim işte böyle. Koş Tinky Winky koş, liseye geçmek için koş.
Arkadaşlar burada çekelim, bu manyak çok deli geliyor.
Öğretmenim duramıyorum, nasıl duracağım? İmdat çekilin.
Aa, Dozer bize çarptı.
Okulun duvarları gitti, ne yapacağım ben?
Öğretmenim kafam kuma gömüldü, yardım edin.
Aa, her yerim ağrıyor.
Ya geçeceksek geçelim şu liseye artık ya, yeter, başlarım ortaokuluna.
Tamam ulan tamam, hepiniz geçtiniz, yürüyün lan liseye.
Oh be, geçtik sonunda liseye, gelin hadi.
Arda Rüzgar o kıyafetleri nereden aldınız lan?
Boş ver şimdi kıyafetleri, gel gel, ne yapacağız?
Ha, ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Şöyle koyuyorum.
Arda o nedir ya?
Baldi'nin koltuğuna osuruk bombası koyduk, geldiğinde oturduğunda delirecek.
Ben buraya oturacağım liseli Godzilla, sen de oraya otur.
Hadi birazdan gelir, çok komik olacak, çok eğleneceğiz, hadi geçelim yerlerimize, gelin.
Evet evet çabuk geçin, görmesin bizi.
Dikkat! Liselilerin korkulu rüyası. Profesör doktor uzay bilimleri mühendisi Baldi geldi. Derse hazır mısınız liseliler?
Hazırız tabii öğretmenim, hazırız, buyurun oturun yerinize.
Uzay mühendisiymiş, otur bakalım göreceğim ben seni.
Öğretmenim ayakta kaldınız, buyurun oturun.
Size mi soracağım ulan ne zaman oturacağımı?
Evet arkadaşlar, Profesör Doktor Baldi bize sormaz, bu ders oturmayacak, ayakta duracak.
Höst ulan, benim yerime nasıl karar veriyorsun? Oturacağım işte. Oturuyorum işte, buyurun.
He, iyi Baldi osurdu ya, osurdu.
Öğretmenim tuvalette yapsaydınız bari ya.
Hayır ben yapmıyorum çocuklar, ben yapmıyorum. Koltuk gıcırdıyor bakın, ben yapmıyorum bir şey.
Öğretmenim bırakın ya, utançtan kıpkırmızı oldunuz.
Ben yapmadım evladım, ben odamda yapıyorum, burada yapmıyorum.
Öğretmenim sınıfı leş gibi kokuttunuz.
Yok ya, ben bu şartlar altında ders işleyemem, kafam asla almaz.
Hayır çocuklar hayır, ben yapmıyorum, ben yapmıyorum.
Öf ya, ne biçim uyku, yürü git ya, ne biçim uyku, tuvalete git ya.
Rezil oldum öğrencilerime, rezil oldum. Tuvalete kadar gidip geleceğim, kimse dışarı çıkmasın, kilitledim kapıyı.
<laughs> Baldi'den kurtulduk, yürüyün kaçalım okuldan.
Arda kapılar kilitli, nereden kaçacağız?
Gelin arkadaşlar gelin, camdan kaçarız.
Oğlum ben orada atlayamam ya, çok yüksek.
Okuldan kaçıyorsunuz, size öğretmene diyeceğim.
Godzilla sen o zaman sınıfta bekle, biz gidiyoruz. Gelin arkadaşlar gelin, kayın ben de, gelin gelin.
Geliyorum Arda, kenara kaç, geliyorum.
Anneciğim çok yüksek, aşağı bakmıyorum.
Tinky Winky bari biz de gidelim, yürü. Sonic çekil lan, hadi çekil, ben geliyorum, çekil. Şşt lan bu ip kopmaz değil mi, gıcırdıyor.
Hadi hadi çabuk olun hadi, Baldi gelir birazdan.
Tinky Winky hayatında ilk defa okuldan kaçıyor. Arkadaşlar ip kopuyor. Aa, ayaklarım. Tinky Winky'nin ayakları acıdı.
Tinky Winky kalk kanka kalk, Baldi gelecek hadi.
Evet çabuk kalkman lazım, yakalayacaksın.
Tinky Winky hadi yapabilirsin, hadi kalk.
Ah, Tinky Winky kalkamıyor, ayakları sıkıştı. Beni bırakın, siz gidin, Tinky Winky burada kalacak.
Hayır Tinky Winky hayır, seni bırakıp asla gitmem, asla burada duracağım.
Gitmemiz lazım, Baldi hepimizi dövecek bak.
Siz gidin, ben Tinky Winky'yi bırakmayacağım.
İyi tamam biz gidiyoruz o zaman, görüşürüz hadi.
Godzilla neden gitmedin?
Seni bırakamam tek başına birader. Gel ölelim beraber.
Gel ölelim beraber.
Koşun arkadaşlar koşun, Baldi gelecek şimdi, koşun hadi yakalanmayalım.
Okuldan kaçmışlar, sınıfta kimse yok, gelin buraya kaçaklar. Ha? İşte buradalar, gelin buraya. Size güvenmiştim, siz de mi kaçtınız? Gelin lan buraya, gelin.
Aa, kaç Tinky Winky kaç, senin yüzünden dayak yedim. Ben neden gitmedim diğerleriyle ya, senin yüzünden dayak yedim.
Ben mi dedim sana bırakma diye, kendin dedin, gel ölelim beraber dedin bana.
Kaçaklar, bittiniz siz kaçaklar, hepinize göstereceğim, hepinize. Oh, yine tuvaletim geldi, neyse tuvalete gideyim.
<laughs> Ne güzel kaçtık arkadaşlar okuldan.
Baldi ne yapıyor acaba ya? Hala tuvalette mi?
Asıl Godzilla ile Tinky Winky ne yapıyor?
Oho, bence onlar çoktan Baldi'ye yakalanmıştır.
Baldi onları dövmez ama ya, onları seviyor. Baldi bizi sevmiyor bir tek.
Arkadaşlar sizce en güzel ilkokul muydu, ortaokul muydu, lise miydi?
Bence ilkokuldu ya. En rahat ilkokuldu.
Yok ya, bence ortaokuldu.
Hayır bu oğlum, bence en güzel liseydi.
Arkadaşlar sizce en güzel hangisi? İlkokul mu, ortaokul mu, lise mi? Yorumlarda yazın, tamam mı?
Evet evet, bir de kaçıncı sınıfa gittiklerini de yazsınlar.
Tamam o zaman bugün sıra Sonic'te olsun ama herkese kalp atsın.
Atarım tabii atarım. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum atan herkese kalp atacağım.
Acaba üniversite nasıl ya? Üniversiteye de geçseydik keşke.
Biraz daha büyüdüğümüzde oraya da gideriz.
Evet, üniversitede güzeldir bence.
Neyse burada bekleyin, geliyorum ben şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilkokul çok güzeldi. Ama Tinky Winky sağ olsun sırtımızı kırdı ya uzun eşekte. Ortaokulda güzeldi ama çok zordu ya, o parkurlar falan zor geçtim valla. Orada da sağ olsun Tinky Winky kafamızı kırdı bu sefer de. Ama lisede Allah'tan bir şey olmadı, biz Baldi'ye bir şey yaptık. Nasıl kıpkırmızı oldu Baldi ama. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bildirimleri de açın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.